Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşım Bedirhan'la beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım Bedirhan'a dün Frank çıktı. Bu hes- başka hesabım demiştim size ki on bin on bir bin kupa hesabım. Arkadaşlar hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşım Bedirhan'a. Bedirhan'la küçüklük arkadaşıyız. Arkadaşlar alsana enerjileri. Dinle arkadaşlar, hiç dinlemiyor beni. <laughs> Arkadaşlar Leon ile oynamayacağım. Bibi ile oynayacağım. Çıkartmıştım Bibi'yi.
Oh, does someone here unfollow me?
Arkadaşlar size en çok sevdiğiniz oyunu yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar daha çok böyle arkadaşlarımla falan oynama istiyorsanız videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Like ve tıkla abone olun. Tıkla abone olun. Arkadaşlar Bedirhan arkadaşımla daha çok oyun videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet hayır diye.
Arkadaşlar oradaki şey yüzünden, Sprout yüzünden Frank öldüremedim. Şansa bakın. Oha arkadaşlar iki attım. Bildin. Sprout'a tek, Leon'a iki.
Somebody order a knuckle sandwich?
Hemen ortaya saldırıyoruz. Çünkü hiç kutu yok. Ma. Arkadaşlar videoda yavaşlıyor mu böyle yavaş yavaş video? Yani arada duraklıyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bekliyorum yorumlarda. Kim kimin arkadaşı şu an çözmeye çalışıyor. Da anladım galiba. Max senin arkadaşı, Poco da Six Bit arkadaşı. Ama ya öldü, Max doğdu. Hayır, Nita'nın arkadaşıymış Max. Arkadaşlar bu tam bir noob. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu için like şelalesi diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar onlar yaş yani. Bu nasıl oldu?
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar Bedirhan'a hemen bir savaşçı önereyim. Sprout olsun.
Batter up!
Arkadaşlar Bedirhan güzel oynuyorsa ona pro deyin, kötü oynuyorsa noob deyin ona. Bana da öyle. Güzel oynuyorsan pro, noob oynuyorsan noob. Hem de jelibon. Arkadaşlar Bibi'yi çok seviyorum. Biraz hızlı koşuyor karakterlere göre. Bedirhan Baba Pro, Nupo Jelibon.
Hum headshot arkadaşlar, tek attım X'leri. Boom. Herkesi ben öldürdüm. Bedir'e hiçbir şey yaramadı.
Brilliant, Phoebe. Let's play.
Arkadaşlar yine direkt ortaya gidiyorsa ortada bir tane var. Ama ortada üç kişi var. <laughs> Şurada bir şey gördüm ben arkadaşlar. Siz de gördünüz çünkü sıktı. Arkadaşlar şansa bakın, tam şey zaman. Yo arkadaşlar ya. Kandırdılar bizi. Şerefsizlik yaptılar da. Hadi bakayım. Hadi kaç kaç kaç. Hadi kaç kaç kaç. Başarırsın sen, kaç kaçarsan başarırsın. Başarırsın. Sık sık. Oynayamıyor ki Lütfü. Noob oynuyor. Üstte şey var. Poco herkesi öldürüyor diye duyuldu. Ben niye saldırıyorum ki arkadaşlar? Aynen mantığa bakın arkadaşlar. Çok zeki birisi değil mi? Hadi yine koy. İki ya arkadaşlar. iki. Bir de iki kalmıştı. Tekrar oyna. Arkadaşlar bir sinek var. Beni rahatsız ediyor.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Arkadaşlar ablam geldi. Video çektiğimi anlamadı. Arkadaşlar Wi-Fi gitti. Ablam geldi, Wi-Fi gitti. Arkadaşlar Supercell en iyi arkadaşım Wi-Fi sanırım.
Vallahi öyle ya. Wi-Fi'miz gidiyor. Ama Wi-Fi'nin gitme bir sorunu var. Keskin nişancılar biraz zorlanıyor bulmakta. Çünkü geçin. Of arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Öyle bir hareket yok. <gasps> Koltuğun alırsa çok güçlü bir şeye dönüşür. Ultisi de tek atar. Tek yemi challenge oynarız ama oynayamadı o.
Bye bye.
Ama arkadaşlar herkes bize saldırıyor. Çok sinir kapıyoruz bu yüzden.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşıma da diyeyim. Yok. Yok. Tabii bitiriyor. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Bedirhan ne diyecek? Tamam. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.